Meltem, o bakışı tut. Gizli bakışı.
Beğendin mi?
Daha doğal. Düşün, bir filmde oynuyorsun. Ben yönetmenim. Sen kahramansın. Hiçbir çekince yok.
Film hakkında ne dersen onu yapmalı mıyım?
Sadece film hakkında değil, sen filmin ta kendisisin. Düşünün, Cannes, Venedik ve aklınıza ne gelirse.
Meltem.
Amin. Babası. Kaybolma vakti geldi.
Ulan limonata, kemiklerini kırarım ha.
Boba, bize yanlizonleinden. Belzazallaysan prova yapıyoruz.
Öyle değil mi Serhat? Sen de konuş. Ona Monica Bellucci'ye benzediğimi söyle.
Hangi Monica Bellucci be kızım? Seninle dalga geçiyor.
Yani benimle böyle mi dalga geçtin? Şimdi göreceksin. Was ist passiert?
Ich glaube, unser Zelt hat ein technisches